altı Şubat iki bin yirmi üç. Bu tarih, milyonlarca insanın hafızasında kapanmayan bir yara olarak kaldı. Kahramanmaraş merkezli depremler, on bir ilimizi derinden sarstı. Ama içlerinden biri, en çok Hatay, en çok Antakya yandı. Antik şehirlerin üzerine kurulmuş, binlerce yıllık geçmişe sahip bu güzel şehir, bir sabaha karşı yerle bir oldu. Hayatlar değişti, sokaklar sustu, evler sessizleşti. Ama o sessizliğin içinden bir başka şey yükselmeye başladı, umut. Bugün, bu sessizliğin içinde ilerliyoruz. Rotamız, Antakya çevre yolu. Bu yol bir zamanlar, sabah işe gidenlerin, çocuklarını okula götürenlerin, alışverişe çıkanların yoluydu. Şimdi ise, hem acının hem umudun izlerini taşıyor. Aracımızda yavaşça ilerlerken bir yanda harabeye dönmüş binaları, diğer yanda yeniden yükselmeye çalışan evleri görüyoruz. Yıkımın içinden çıkan bir bakış, bir nefes, bir adım. Her biri bize aynı şeyi söylüyor, burası hala yaşıyor. Antakya çevre yolu boyunca doğa hala tüm güzelliğiyle karşımızda. Zeytin ağaçları hala meyve veriyor, gökyüzü hala aynı mavi. Sadece insanlar biraz daha sessiz, biraz daha yorgun ama aynı zamanda daha güçlü. Yol boyunca gördüğümüz manzaralar, bize bu halkın ne kadar dirençli olduğunu anlatıyor. Bir esnaf, konteynerin önünde çay ikram ediyor. Bir çocuk, yıkılmış okulunun önünde top oynuyor. Bir kadın, yanmış duvarın dibine çiçek ekiyor. Her biri, yaşamın kaldığı yerden devam ettiğini anlatıyor bize. Bu sadece bir yolculuk değil. Bu geçmişe saygı duruşu, bugüne tanıklık ve geleceğe selamdır. Her metre, her viraj, her manzara. Hepsi hafızamızda bir iz bırakıyor. Ve o iz, bize diyor ki, Hatay yıkılmadı. Hatay susmadı. Hatay yaşıyor. Bu video, sadece bir gezi görüntüsü değil. Bu video, bir bellek, bir dua, bir destek çağrısı. Hatay halkı, bu yolda yalnız değil. Gören, duyan, hisseden herkesin kalbi burada, bu çevre yolunda atıyor. Eğer sen de bu topraklara bir selam göndermek istiyorsan, bir umut bırakmak istiyorsan, bize katıl. İzle, paylaş, hatırla. Çünkü unutmak ihanet olur. Çünkü hatırlamak iyileştirir. Ve çünkü birlikte olursak yeniden inşa ederiz. Antakya yeniden doğacak. Bu kez daha güçlü, daha dirençli ve daha sevgi dolu.